Merhaba arkadaşlar, Soma'nın on yedinci bölümüyle beraberiz. Ee, biliyorsunuz ki en sonunda buraya geldik. Sonsuz dibe aşağı ineceğiz. Bakalım neler olacak, bizi ne tür e, tehlikeler bekliyor bilemiyorum. Hemen başlayalım. Buradan e, sanırım diğer tarafa gideceğiz. Pek bilmiyorum. Bakalım buradan da olabilir. Her tarafta balıklar geziyor. Ama sonsuz dibe iniyoruz. Bakalım. Farkında mısınız bilmiyorum ama az önce beden değişimi yapmıştık ee, bir önceki bölümde. Fakat anlamadığım, e, biliyorsunuz ki bu kostümü hani e, şey yaptık. Giydik. Vay. Kim o ya? Hayır hayır yok. O da ilk başlardaki şey değil. Dediğim gibi nerede kalmıştık? Ee, bedenimizi değiştirdik, biliyorsunuz ki bu e, as, e, kostümün içinde, dalgıç kostümünün içerisinde kafası patlamış bir vücut vardı. Biz nasıl olduysa o vücudun içine aktarıldık. Ancak kafa yok. Kafa yok, kafa yok yani. Kafa patlamış. Ama nasıl aktarıldık bilmiyoruz. Gerçek Simon, yani bir önceki vücudumuz halen orada duruyor. Onu e, kapatmaya çalıştım ancak kapandı mı tam olarak tamamıyla bilmiyorum. İş ger- gerçekten ilginçleşmeye başladı. Bakalım neler olacak. Bakacağız. Yani bir dosyayı e, hani nasıl kopyalarsınız? E, bir yere yapıştırırsınız. Dosyanın gerçeği kalır. E, kopyasını istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Tamamıyla o da orada kaldı. Canlı bir şekilde. Bataryasını kapattık mı bilmiyorum ama umarım başımıza bela olmaz. Buraya kripto koyalım. Ee,
How are you doing? You?
Yeah.
Activate the car, please.
Sure thing.
kim çalıştırıyor? Bir dakika. Ha, bir de ben çalıştıracağım. Yani. Peki. Tamam. Bin, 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 bin. Heh. Hadi. E, hadi. beş yolcu ne alaka? Hayda, burada kapana kısıldı değil mi? Ya ben niye çalıştırıyorum? Seni o kadar oraya taktım ya. Tamam bekliyorum, bekliyorum, tamam bekliyorum. Bir ilginçlik var ama çözemedim.
Ha yok, yolcular bir. İn, tamam. Tamam, şimdi ilerleyebiliriz.
Take a seat and we'll be off.
Güzel. Aydınlık bölge iki yüz metre. Işık ve oksijen yönüne.
We figured out
Öldüğümüzde ne, ne olduğunu çözebildik mi?
that even possible.
Böyle bir şey mümkün mü?
There's some kind of
Eğer ölümden sonra yaşam varsa benim yerim çoktan kapılmış mıdır?
the real me died like a hundred years
Gerçek ben yüz yıl önce öldü. Benim için halen yer var mı? Peki o mesela öldüğü, öldürdüğüm Simon?
What about the Simon
Ses yok.
What do you think?
Sen ne dersin Katrin?
Is there a heaven full of redundant copies of
Aynı insan gereksiz kopyalarıyla dolu bir cennet var mıdır? Yukarıda bulutların üstünde bana sahtekar diyen birisi var mıdır?
someone up there an imposter?
Ses yok.
Dumb luck, right?
Tamamen kör tarih değil mi? Doğru.
I woke up
Bedende uyanmış olmam yani.
I basically flipped a coin.
Sadece yazı turayı kazandım. Eğer kaybetseydim şu anda çürüyor olacaktım.
I almost
Aynen haklı.
nowhere to know.
Yani diyorum ki bunu bilebilmenin bir yolu yok değil mi? Yani sen Simon'a doğru bedene uyanacağına emin ol.
Up in the right body. Not that you would know.
Bileceğinden değil de ha, yani halen kendisinin gerçek Simon olduğunu biliyordur.
Christ.
Tanrım, bu çok kötü.
This is awful. We did an awful thing.
Biz çok kötü bir şey yaptık.
You wouldn't mind.
Haklı.
Why would you?
Ve senin de umurunda olmadı. Neden olsun ki? Şu an benim gerçekten ben olup olmadığımı nasıl bileceksin ki? Her zaman olduğum ben.
Please say something.
Lütfen bir şey söyle. Düşünmek istemiyorum.
Think.
Lütfen.
Please.
I don't know what to say.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Seni üzmek istemiyorum. Ne olursa söyle.
Say anything.
When I was little,
Çok küçük bir kızken merdivenlerden binanın tepesine kadar tırmanırdım.
all the way to the top of the building. And I can still
Şimdi bile ağır çelik kapıyı itebilmek için, ya anlarsın ya, kollarımı nasıl kıvırdığımı hatırlıyorum. Eh, ilk defa oraya çıkmaya cesaret ettiğimde çatıya çıktım ve sisin tepe üzerinden yükselerek tekrar açılışını izledim.
the roof Taipei. I got all the way up to the
Köşeye çıkıntısının üzerine çıktım ve bilirsin işte ılık rüzgarı saçlarımda hissettim. Güneş batıyordu. Aşağıdaki sokakların yüksek binaların gölgelerinde kalıyordu.
the people pushing through the
Kalabalıkça birbirlerini iten insanlar bir ressamın fırçası gibi akıyordu. Sokak saçıları havayı tüm sevdiği yiyeceklerin kokusuyla doldurmuştu.
For a brief moment,
Kısa süreliğine dünyaya daha önce hiç olmadığım bir şekilde bağlanmıştım. Ömrüm boyunca isteyip isteyebileceğim en güçlü rahat ve aidiyet hissiydi.
I really never felt
Hayatım boyunca bir daha asla öyle hissedemedim ama sonrasında defalarca o çatıya çıktım.
I'm not religious, but I
Ben dindar değilim ama insanlar neden dindar olduğunu anlayabiliyorum. Var olmanın ayrıcalığı çok güçlü bir kanıt. En azından arada bir olsa bile.
Feel that sense
Halen şu huşu içinde hissedebiliyor musun?
like this.
Çoğu şey değişti.
Point of going on?
Devam etmenin ne anlamı var ki?
Everyone's gone.
Herkes öldü.
All the people still there, the digital copies trapped on computers at the bottom of the sea.
Geriye kalan insanlar da denizin dibindeki bilgisayarlarda kısırı kalmış dijital kopyalar.
We'll never be able to rebuild or reclaim what we were.
Bir daha asla olduğumuz şeye dönemeyeceğiz.
So
Gerçekten şu anda olduğun şeyi bu kadar mutsuz musun yoksa bu mesele yüz yıl önce beyin taramasını yapmadan giden önce?
was
I guess.
Her ikisi de.
When I was back in Toronto, even the darkest futures I could predict, they at least included my previous life.
Toronto'daki en kötü günümde bile geleceğimi ne kadar karanlık olsa bile bir önceki hayatımı da içeriyorlardı.
So uprooted.
Köklerim sökülmüş gibiyim. Burada tanıyabildiğim hiçbir şey yok.
That I have nothing that makes me feel like I belong.
Bana aidiyet hissi vermiyor. Nuh'un gemisine binsek bile bundan farklı mı olacak?
If I get to the ark, would it be any different? I'd still be alone.
Hala yalnız olacağım. Ne arkadaşım ne de ailem olmayacak.
No friends. No family.
You could make new friends.
Yeni arkadaşlar edinebilirsin. Herkesin zaman yolcusunu tanımak isteyeceğine eminim.
Everyone
Öyle olmasa bile yine de...
If not, you still have
Oh. Hadi bakalım Simon Reis.
Catherine?
Seni macera bekle.
Hello, Catherine. What happened?
Ayvayı yedik. Şunu alamıyor muyuz? Alalım şunu ya. Hayda. Bir dakika.
me. I know it's not much, but why are we stopped moving?
The power blacked out for a moment. I think it could be the atmospheric pressure. It's pushing pretty hard, really testing the limits of my suit.
Don't worry. It should hold.
Comforting.
It will hold.
Does, does time freeze
Zaman senin içinde duruyor mu?
Time feels
Hepsinden ziyade bağımsız gibi oluyoruz.
Oh, what's the difference?
I don't feel like I'm being held back.
Zapt edilmiş veya engellenmiş hissetmiyorum.
And I don't have the opportunity to reflect on
Veya kaçırdığım zamana kafa yorma imkanım da olmuyor. Sadece yok işte.
Sounds like sleeping.
Uyu uyumak gibi ama rüya görmeden. Evet ama genelde uyuyacağım zaman uykun gelir ve genelde uyuduğumuz yerde uyandığımız için doğal bir süreklilik vardır.
There's a transition since we tend to where we went to sleep. My experience is more like an ever-changing moment that never ends.
Benim tecrübelerim ise daha çok asla bitmeyen sürekli değişen anlardan ibaret.
Sounds kind of like a movie.
Sanki canlı editlenen bir film gibi.
I suppose so.
Sanırım öyle. Kulağa heyecanlı verici geliyor ama beni çok yoruyor.
Sounds exciting, but really keeps me activated to the point of exhaustion.
Sıkıntı.
Rough.
Could be worse.
Daha kötü de olabilir. Siyah kusmukta yapılmış bir bedende kısılı kalmış bir zaman yolcusu da olabilir. En kötüsü de bu olurdu zaten. Görüşümüz azalıyor. Bayağı bir azalıyor. Oo. Düştü mü ne oldu bilmiyorum şu anda. Oo, o ne? Gelme. Kim bu ya? Of. Kötü oldu.
Cidden kötü oldu. Ne olacağını bilemiyorum. Gidip hazırlıklara falan başlayalım dedi. O kim o bilmiyorum ama. Güzel, kendimize geldik.
Good, you're back.
What happened?
Something dropped on you.
Bir şey kafesin üstüne çöktü. Seni bayılttı.
Spoke to me.
Bana konuştu.
Looked like a man.
Bir adama benziyordu. Hırını yaratıklardan birine.
Just
Bir an sana baktı, sonra da kendini uçuruma attı.
threw itself down the abyss.
Said it would be
Bana hazırlıklarını başlayacağını söyledi. Bu hiç hoşuma gitmiyor.
It was very strange.
Çok garip.
I thought it was I didn't.
Kesin seni öldürecek dedim. Yapmamış olması beni mutlu etti. Evet, beni de. Ya arkadaş ne derinlikmiş. İnin bitmiyor ya.
been on the ocean floor.
Aynen.
I'm not sure the climber could take it much longer.
Güzel, asansörün daha fazla dayanabileceğini zannetmiyorum. Tamam o zaman burası Omega bölgesi.
It's about
Kullanılan uçurumsal düzlüğün dönümü kadar bir yer. Tao'ya erişmeden önce biraz yürümemiz gerek diye tahmin ediyorum.
path.
You haven't been here before?
Buraya daha önce geldin mi?
The way that will
Bize yardım olacak bir şekilde gelmedim.
You was.
Doğru, sen öbür, öbür sen buraya geldi. Yani eski ayak izlerini takip ediyoruz.
I have to extend.
Ayaklarım olduğu zaman kaldım. Hala buralarda bir yerlerde olabilirsin yani teknik olarak.
Don't remind me.
Hatırlatma sakın.
All right, let's head for Tower and find that ark.
Nuh'un gemisini gidelim bulalım diyor. Gidelim bulalım. Ee, aç şunu. Durum çok kötü ya. Oo, kim bu, insan mı? O nasıl bir şey öyle? Bu ne? Neyse şuradan bir devam edelim. Hata. Bayağı bir ilginç bir yerdeyiz şu anda. Aç bakayım, güzel. Asansör kaydı. Gerek yok. Geri gelelim. Peki buradan çıkıyoruz. Burası da olabilir.
Burada ne var peki? Neler dönüyor? Tau cevap ver. Tau. Cevap ver.
Please answer, Tau.
Cevap yok.
Dead. Let's move out. We'll try the next one.
Evet, bu bizim bizimki. Burada herhangi bir şey yok. Buraya bayağı şey yapmış adamlar ya. Ha, güzel ışıklandırma geldi. Burada herhangi bir şey yok. Buradan da geri dönelim. Aç abi, güzel. Bilemiyorum, ufak bir harita. Tamam, buradan da çıkalım. Kimmiş bu?
Jesus, did you see that?
Stick to the lamplights. They won't go near you.
Lamba ışıklarına yakındır.
It's important I reach Omicron.
Geleceğimiz buna bağlı.
Calm down. Let's just follow the path.
Sakinleş, yolu takip edelim. Eğer ölürsem Vaughn'un kontrolden çıktığını söyle. Sarang'a gitsin. O ne yapacağını bilir.
He'll know what to do.
Raj, you can tell him yourself. We just need to pick up the pace, okay?
Ross git ona kendine söyle. Tempoyu arttırmamız gerekiyor, tamam mı? Tamamdır. Güzel. Şu aydınlatmaları da yakalım artık bir zahmet. İyice kör gibi yürüyoruz ya. Bayağı bir ilginç yerlere geldik. Oo. Oo. O neydi lan? O neydi öyle? Ben gidiyorum ya. Kaç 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 kaç. Bir şeyler olacak, kaç. Kaç, kötü bir şeyler olacak, kaç.
Buraya bir bakalım. Envanter. Gerek yok ona. Kayı, kayıp kayıtlar. Ona da gerek yok. İstatistikler. Kambur balina. Mürekkep balığı, melek balığı. İlginç. Buna melek balığı demişler ya, ben bir şey demiyorum ya. Ya bu ışık neye çalışmıyor ya? Bilmiyorum ama denizin altında bildiğim bir fırtına esiyor. İlginç bir durum. Pekala, buradan gidelim artık nereye gidiyorsak. Bu fırtınada ayvayı yiyebiliriz. Bilemiyorum. Oo, seni ka- Oo, kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 piranalar kaç. Kaç, ayvayı yedik, kaç. Kaç, gel gelmiyorlar ama biz yine kaçalım, boş ver. Şu ışıklar bile feci bir şekilde sallanıyor ya. Bakalım artık bir yerlere geldik ama. E, hadi. Bakalım. Şuradan içeri girsek rahatlıkla güzel olur. Ne diyor buraya, yetersiz güç. Ona gerek yok. Bir saniye. Güzel güzel oldu da orada ne işe yarar o şimdi? Şuradan bir çıkalım, ilerleyelim bakın. Ha, güç geldi, tamam.
Bakalım başka yapacağımız bir şey var mı? Yok. Şuradan bir ileriye bir bakalım. Veriye erişilemiyor. Tamam. Ee, gözlem evi, radyolar çevrim dışı. Hasan, o da çevrim dışı. Güzel, burası açılıyor şu anda. Oo. Beni takip et diyor. Evet arkadaşlar, Soma'nın on yedinci bölümü sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Önümüzdeki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.